Merhaba sevgili dostlar, Bir Futbol İncisi kanalından herkese sevgiler. Bu videomuzda sizlerle birlikte iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört sezonunda Azerbaycan kaç takımla Avrupa Kupalarında temsil edilecek, bunu inceleyeceğiz. Geçtiğimiz günlerde Türkiye için böyle bir video gerçekleştirmiştik. O videonun altındaki yorumlarda birçok kişi Azerbaycan'la ilgili de yapmamızı rica etmişti. Biz de bugün sizlere Azerbaycan kısmını da hazırladık ve aktarmaya çalışacağız. Videomuza geçiş yapmadan önce kanalımıza abone değilseniz abone olarak bizlere destek vermeyi lütfen unutmayın. Intromuz giriş yapsın, ardından sezon sezon Azerbaycan'ın yirmi üç yirmi dört sezonuna kadar olan kısmını inceleyelim birlikte. iki bin on altı iki bin on yedi sezonuyla başlıyoruz. yirmi altıncı sırada tamamladı bu sezonu Azerbaycan. Temsilcileri ise Karabağ, Neftçi Bakü, Kabala ve Kepez'di. Bu sezonda temsilcilerimiz Avrupa'dan dört bin iki yüz elli ülke puanı toplamayı başarmıştı. yirmi altıncı sırada tamamladı Azerbaycan dediğimiz gibi. iki bin on yedi iki bin on sekiz sezonunun sonunda ise bir yükseliş grafiği görüyoruz ve yirmi üçüncü sırada karşımıza çıkıyor Azerbaycan. Şampiyonlar Ligi ve UEFA Avrupa Ligi'ndeki temsilcilerimiz ise Karabağ, Kabala, Zira ve Inter Bakü'ydü. Tabii ki çoğunlukla Karabağ'ın yüksek başarıda tamamladığı sezonlar sonrasında elde edilen puanlar. Bu sezon sonunda ise temsilcilerimiz toplamda dört bin üç yüz yetmiş beş ülke puanı toplamayı başarmışlardı. on sekiz on dokuz sezonuna geçelim. Azerbaycan tekrar yirmi altıncı sıraya düşmüş bulunuyor. Neftçi Bakü, Karabağ, Keşla ve Kabala ise temsilcilerimizdi Şampiyonlar Ligi ve UEFA Avrupa Ligi'nde. Bu sezon sonunda ise maalesef iki bin üç yüz yetmiş beş puanla Avrupa defterini kapatmış oldu Azerbaycan temsilcileri. Düşük bir puan olduğunu söyleyebiliriz. iki bin on dokuz iki bin yirmi sezonuna geçiş yapıyoruz. Bu sezonda yirmi altıncı sırada yine tamamlıyor Azerbaycan. Karabağ, Sebail, Kabala ve Neftçi Bakü'de Avrupa kulvarlarındaki dört temsilcimiz olarak göze çarpıyor. Bu sezon sonunda ise üç bin üç yüz yetmiş beş puanla kapatıyoruz ülke puanını, yirmi altıncı basamaktaki yerimizi koruyoruz. yirmi yirmi bir sezonuna bakacağız şimdi. yirmi altıncı sırada yine Azerbaycan, dört temsilcimiz ise Karabağ, Neftçi Bakü, Keşla ve Sumkayıt'ti Şampiyonlar Ligi, UEFA Avrupa Ligi'nde. Bu sezon sonunda ise temsilcilerimiz son beş sezonun en düşük puanını, iki bin beş yüz ülke puanını kazanarak sezonu tamamlamış oldu. Oldukça düşük bir puan olduğunu söyleyebiliriz zaten. Bunu birkaç sene sonraki kısımda da görmüş olacağız.
yirmi bir yirmi iki sezonuna geçiş yapıyoruz. yirmi altıncı basamakta bulunan Azerbaycan'ın temsilcileri Keşla, Sumkayit, Neftçi Bakü ve Karabağ'ydı. UEFA Avrupa Ligi, Şampiyonlar Ligi ve Konferans Ligi'nde mücadele etti temsilcilerimiz. dört bin üç yüz yetmiş beş ülke puanı toplamayı başardık yirmi bir yirmi iki sezonu sonunda. Şimdi yirmi iki yirmi üç sezonu için hayali bir lig sıralaması ve hayali bir kupa finali oynayacağız sizlerle. Bu kupa finali ve lig sıralamasına göre de Avrupa kulvarlarında nasıl bir dağılım göstereceğiz, bunu aktaracağız. Şunu söylemiştik önceki videoda, eğer izlemediyseniz o videoyu da izlemenizi öneririz. UEFA belirlemiş olduğu kurala göre Avrupa'da mücadele edecek ülkelerin ekiplerini aktif olan sezon öncesindeki beş sezonun ülke puanının ortalamasına göre yerleştiği sıraya göre belirlemiş oluyor arkadaşlar. Bunu Türkiye videosunda net bir şekilde açıklamıştık zaten. O videoya da göz gezdirmeyi lütfen unutmayın diyelim. Şimdi dediğimiz gibi bu hayali lig tablosu ve kupa finaline bakalım. Ardından Azerbaycan'ın hangi sıradaki takımları hangi kulvarlara, kupa galibinin önemi ne gibi konuları da anlamış olalım. yirmi iki yirmi üç sezonu sonunda Karabağ'ın lig liderliğini aldığını farz ediyoruz ve Azerbaycan yirmi dokuzuncu sırada şu an aktif şekilde, onu da belirtmiş olalım. Sabah lig ikincisi olmuş, Neftçi Bakü lig üçüncüsü ve Zira da ligi dördüncü sırada tamamlamış. Azerbaycan Kupası'nda ise Sabah ile Keşla mücadele etmiş ve Keşla da iki sıfırlık skorla kupayı müzesine götürmeyi başardı arkadaşlar ve bu sonuçların ardından da Karabağ Lig Kupası'nı, Keşla ise Azerbaycan Kupası'nı kazanmış oluyor. Peki bu sıralama sonrasında hangi takımımız hangi kulvarlarda mücadele edecek, buna net bir şekilde bakalım. Azerbaycan Lig şampiyonu olduğu için Şampiyonlar Ligi'ne katılım sağlayacak tek ekibimiz Sabah, Neftçi Bakü ve Keşla'da UEFA Konferans Ligi'nde bizleri temsil edecek. üç takımla Konferans Ligi'nde, tek takımla ise Şampiyonlar Ligi'nde temsil edileceğiz. UEFA Avrupa Ligi'ne ise maalesef takım gönderemiyoruz yirmi iki yirmi üç sezonunda. Türkiye Ligi'nde de olduğu gibi Türkiye'de de yine şampiyon Şampiyonlar Ligi'ne, iki ve üçüncü Konferans Ligi'ne ve Kupa galibi ise Konferans Ligi'ne katılım sağlıyordu. Türkiye'den de UEFA Avrupa Ligi'ne takım gönderemiyoruz yirmi iki yirmi üç sezonunda, yani Türk takımlarının bir düşüşü söz konusu önümüzdeki sezon için. Bu sonuçların ardından iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört sezonunda Azerbaycan Ligi'nde birinci sırayı alan takım Şampiyonlar Ligi'nde birinci öneleme turuna, ikinci sırayı alan takım ise Konferans Ligi ikinci öneleme turuna katılım sağlayacak.
Lig üçüncüsü olan takımımız ise yine Konferans Ligi'nde ikinci ön elemeden katılım sağlayacak. Azerbaycan Kupası'nı kazanmanın önemi tabii ki büyük. Bu kupanın galibi olan ekipse yine Konferans Ligi'nde ikinci ön eleme turlarından Avrupa kulvarlarına dahil olacak. Şampiyonlar Ligi ve Konferans Ligi'nde mücadele edebileceğiz. UEFA Avrupa Ligi'ne direkt olarak bir temsilci gönderemiyoruz. Şampiyonlar Ligi ve Konferans Ligi'ndeki temsilcilerimiz de gördüğünüz gibi eleme turlarından geçerek gruplara kalma mücadelesi verecek. Oldukça zorlu yollarımız olduğunu söyleyebiliriz. Hem Türkiye hem de Azerbaycan için. Tabii ki Azerbaycan'ın şöyle bir durumu var. Karabağ neredeyse son yıllarda tek başına ülke puanı taşımaya çalışıyor. Karabağ'a destek olabilecek bir birkaç ekibe daha ihtiyaç var. Bu konuda onu net bir şekilde söyleyebiliriz. Karabağ'a destek olacak diğer takımlarla birlikte Azerbaycan'ın da ülke puanı sıralamasında yükselişini göreceğimize eminiz diyelim. Avrupa kulvarlarında bizi temsil edecek Türkiye ve Azerbaycan'dan tüm Türk temsilcilerine şimdiden başarılar dilemiş olalım. İnşallah en başarılı şekilde Avrupa'daki maceralarını devam ettirirler bizim ekiplerimiz diyelim. Videoyu sonuna kadar izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone değilseniz abone olarak bizlere destek vermeyi ve videomuzu beğenmeyi lütfen unutmayın. Ayrıca yorumlarda da düşünce, fikir ve önerilerinizi de aktarmanızı bekliyor olacağız. Tüm yorumlara içtenlikle cevap veriyoruz. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle diyelim. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.